Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Karadut dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Karadut'ta yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Dizimiz gerçekten muhteşem bir dizi diyebiliriz. Sizler de Karadut dizisi hakkındaki düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Peki önümüzdeki haftada bizleri neler bekliyor olacak? Çetin ise arkadaşlar suçlu Zuhal'i seçiyor diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar Çetin ve Zuhal cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Efsane bir hafta. Çetin kızlarıyla sılanmaya devam edecek. Efsane bir bölüm olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Zuhal ve Tayfun ilişkisinin ortaya çıkması Çetin'i iyice çileden çıkaracak. Erdem ve Velioğlu ailesi arasında dediğim gibi gerginlik önümüzdeki haftalarda bizleri bekliyor olacak. Karadut dizisini severek takip edenler efsane bir hafta diyebiliriz. Dediğim gibi bu haftayı mutlaka kaçırmayın ve Karadut dizisi de hiç final yapmasını istiyoruz. Bakalım önümüzdeki bölümlerde de reytinglerin yavaş yavaş da artacağını düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.